Bu dersimizde sevgili arkadaşlar işlem konusunda karşımıza gelen farklı bir soru kalıbını daha göreceğiz ve bu soru kalıbı ile alakalı değişik soru tarzlarını göreceğiz. Daha doğrusu aynı soru tarzında daha farklı zorluktaki soruları göreceğiz. Bu şekilde konuyu daha iyi anlamış olacağız. Daha doğrusu bu sorunun kalıbını daha iyi anlamış olacağız. Biliyorsunuz ki her dersimizde bir soru kalıbını en iyi şekilde anlamaya çalışıyoruz. 2a işlem 3b eşittir a artı b artı 3 olduğuna göre 4 işlem 9 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar daha iyi anlayabilmek adına tam getirip altına yazalım bakın. 4 işlem 9. Şimdi burada a yerine gidip 4 yazmayacağız. Çünkü 2a'nın değeri 4'e eşitmiş. Hemen şurada bir işlem yapıyoruz. Diyoruz ki 2a eşittir 4 ise a'nın değeri nedir? 2. Yani a gördüğümüz yere 2 yazacağız. Gelelim buraya. 3b'nin değeri 9 olması lazım değil mi? B'nin yerine gidip 9 yazmıyoruz. 3b'nin değeri eşittir 9 ise b yerine yazmamız gereken değer nedir? 3. Hemen getirip yerine yazalım bakın. A yerine 2, B yerine 3 değerlerini yazdık. Buradan hemen devam ediyoruz. 2, 3 daha 5, 3 daha 8. Demek ki 4 işlem 9'un değeri nedir? 8'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. X eksi 2 işlem y artı 1 eşittir 2x eksi 3y olduğuna göre 2 işlem 3 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bakın burada x yerine 2, y yerine 3 yazmıyoruz. Neyi düşünüyoruz? X eksi 2 bakın burası 2'ymiş, burası 3'müş. Hemen ben buradan diyorum ki x eksi 2'nin değeri eşittir 2 ise x'in değeri nedir? 4. Yani ben x gördüğüm yere 4 değerini yazmam lazım. Peki burada y artı 1 değeri eşittir 3 ise y gördüğüm yere bakın ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. İsterseniz yazalım. 4 yazdığınız zaman burada 2 elde ediyorsunuz. Burada 2 yazdığınız zaman 3'ü elde ediyorsunuz. Güzel. 2 işlem 3. Hemen x yerine bakın ne yazmam gerekiyordu? 4. Eksi y yerine ne yazmam gerekiyordu? 2. 3 çarpı 2. 2 kere 4 8 eksi 3 kere 2 6. 8 eksi 6 bakın nedir işlemimizin sonucu? 2'dir diyoruz. Verilenlere göre veya olduğuna göre 1 işlem 3 işlemin sonucu nedir? Bakın önce üçgen işleminin olduğu yeri bulalım burada. Hemen buraya x yerine 1, y yerine ne geliyor arkadaşlar? 3 geliyor. Şunu şöyle Yapalım. Hemen devam edelim bakın. Şurayı siyahla devam edelim. Bu ne demek öncelikle? X gördüğün yere 1 yaz demek. Y gördüğün yere 3 yaz demek. Bunu yakaladım. Hemen X gördüğüm yere 1 yazıyorum. Y gördüğüm yere 3 yazıyorum. Eşittir 2 çarpı neydi? X gördüğüm yere 1 yazıyorum. Y gördüğüm yere 3 yazıyorum. 2 kere 1 2, 2'den 3 çıktı. Eksi 1 eşittir 2 çarpı. Bakın bu bilinmeyen bir ifade değil mi? Ben bunun sonucuna, yani 1 işlem 3'ün sonucuna A diyeyim. 2A, şuraya getirip yazdım. 2A eksi 3 oldu. Eksi 3'ü diğer tarafa göndereyim bakın. Ne oldu? 2 eşittir 2A oldu. Eksi 3 bu tarafa artı 3 olarak geldi. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman A'nın katsayısına A'nın değeri ne oldu bakın? 1. Sizden de aslında A'yı istemiş değil mi? Biz 1 üçgen işlemi 3 yerine A demiştik. A'nın değeri 1'dir. Demek ki işlemimizin sonucu 1'dir diyoruz. Reel sayılar fark 0 kümesinde tanımlı. Neden burada fark 0 diyor? Şundan dolayı arkadaşlar. X yerine bakın 0 yazdığınız zaman 1 bölü 0 tanımsız oluyor. Y yerine 0 yazdığınız zaman 1 bölü 0 tanımsız oluyor. İfadeleri tanımsız yaptığından dolayı çıkarıyoruz. Yani 0 olamaz diyoruz. Peki bizden ne istemiş? 1 bölü 3 işlem 1 bölü 2 istemiş. Hemen geliyorum, tam altını yazıyorum. Dikkat edin. 1 bölü 3 işlem 1 bölü 2. Şimdi burada ne demek bu? 1 bölü x'in değeri 1 bölü 3 olacak. 1 bölü x eşittir 1 bölü 3 ise içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman x'in değerini 3 olarak yakalarsınız. Demek ki benim x gördüğüm yere 3 yazmam lazım. Gelelim buraya. 1 bölü y için ne vermiş bize? 1 bölü 2 vermiş. 1 bölü y eşittir 1 bölü 2 ise yukarılar bakın pay kısmında 1 olduğundan payda kısımları da eşit olacaktır. Y eşittir 2. Demek ki y gördüğüm yere de 2 yazmam lazım. Hemen eşittir diyorum. İşlemin sonucunu bulacağım bakın sevgili arkadaşlarım. X gördüğüm yere 3 yazacağım. Y gördüğüm yere 2 yazacağım. 3, 2 daha 5. Demek ki benim işlemimin sonucu 5'tir diyorum. Reel sayılar fark 0 kümesinde tanımlı. İşlemine göre diyor 3 işlem 2'yi bulun diyor. Şimdi hemen getirip tam altına yazıyorum. Dikkat edin. 3 işlem 2'yi bulacağım ben. Şöyle yuvarlakta çizeyim güzelce. Diyorum ki 1 bölü x yerine ben ne yazmam gerekiyor? 3 yazmam gerekiyor. 1 bölü x eşittir 3 ise 3 ise buradan x ne olur? 1 bölü 3 olur değil mi? Takla açıp 3 olması lazım. Veya içler dışlar çarpımı yapın. İşlemde sıkıntı çeken arkadaşlar için. 3x eşittir 1. Her tarafı x'in katsayısı 3'e bölüyorum. Demek ki benim x gördüğüm yere 1 bölü 3 değerini yazmam lazım.
Gelelim y gördüğüm yere ne yazacağım? 1 bölü y eşittir. Bakın 2 şeklinde düşüneceğim. 1 bölü y'nin yerine 2 yazacağım. Burada 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yaptım yine. 2y eşittir 1. Her iki tarafı y'nin katsayısına böldüğüm zaman y'nin değerini bakın ne buldum? 1 bölü 2. Demek ki ben x gördüğüm yere 1 bölü 3, y gördüğüm yere 1 bölü 2 yazacağım. Hemen geliyorum yazmaya. 3 çarpı x gördüğüm yere 1 bölü 3 artı y gördüğüm yere 1 bölü 2 değerini yazıyorum. 3 çarpı 1 bölü 3 nedir arkadaşlar? 1'dir. 4 çarpı 1 bölü 2'nin değeri de 2'dir. 1 artı 2 ne olacaktır bakın? 3. Anlaşıldı mı? Gayet basitmiş değil mi? 1 bölü x işlem y eşittir 6x artı 8y olduğuna göre 3 işlem 2 işleminin sonucu nedir? Bakın üçgen işlemi var. Hemen üçgeni gördüğüm yere gittim. Geldim buraya. Burada x yerine 3, y yerine 2. Bakın tam altına yazdım. Dikkat edin. Eğer burada x eksi 1 olsaydı biz x eksi 1 yerine 3 yazıyormuşuz gibi düşünecektik. Orada x'i 4 almamız lazımdı. Onun için dikkatli bir şekilde tam altına denk gelecek şekilde yazdım. X gördüğümüz yere 3 yazacağız. Y gördüğümüz yere 2 yazacağız. Hemen geliyorum yazmaya. Diyorum ki 1 bölü 3 işlem 2 eşittir. Hemen ben burada yazayım bakın hızlı olması için. 6 kere 3 18 artı 8 kere 2 16. O da eşittir arkadaşlar 34. Bakın 34'e eşit oldu mu? Şimdi ben buradaki ifadeye A dersem daha iyi anlayabilmeniz için bakın. Burada 1 olsun. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 34A değeri eşittir 1 ise her iki tarafı 34'e böldüğümden dolayı hemen şöyle A'nın değeri ne olacaktır? 1 bölü 34 olacaktır diyoruz. Yani A dediğim şey neydi? 3 işlem 2 idi. Bunun sonucu 1 bölü 34'tür. Şöyle de yapabilirdiniz. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman ne olacaktır? X işlem Y çarpı 6x artı 8y eşittir 1 olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptınız. Bunun altında 1 vardı bakın. Burada 6x artı 8y'yi diğer tarafa bölü olarak göndereyim ben. X işlem y eşittir 1 bölü 6x artı 8y oldu. Veya hızlı bir şekilde pratik olarak bunu bunun altına bunu da buraya yazabilirdiniz. Peki benden ne istemişti? 3 işlem 2 istemişti. 3 işlem 2. Hemen geliyorum. Ne yapmam lazım? Diyorum ki x gördüğüm yere 3 yazacağım. Y gördüğüm yere 2 yazacağım. Yine 1 bölü 34 sonucunu kolay bir şekilde elde ediyorum. 22 bölü x işlem y eşittir 4 bölü x artı y bölü 4 olduğuna göre 3 işlem 2 işleminin sonucu nedir? Bakın üçgen işlemi var. Hemen üçgenin olduğu yere gittim. Tam altına yazdım. Ne demek bu arkadaşlar? X gördüğüm yere 3 yazacağım. Y gördüğüm yere 2 yazacağım. Anlaşıldı mı? Eğer orada x eksi 1 İşlem y artı 1 yazıyor olsaydı biz hemen tam buraya bakın. Buraya 3, buraya 2 getirdiğimizde x yerine 4 yazmam gerekecektim. Y yerine 1 yazmam gerekir diyecektim. Buna dikkat edin. Şimdi burada rahat oldu. X yerine 3, Y yerine 2 yazacağım. Hemen yazıyorum. 22 bölü 3 işlem 2 eşittir. Neydi? X gördüğüm yere 3 yazacağım. Y gördüğüm yere 2 yazacağım. Geldim 4 bölü 3 artı 2 bölü 4 yazıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, gerisi biraz işlemle alakalı bir şey. Ben buraya bilinmeyen bir şey olduğu için A deyip geçiyorum. Hemen dedim ki 22 bölü A eşittir. Bunları toplarsam ben burayı 4 ile burayı 3 ile genişleteyim bakın. Ne olur burası? 4 kere 4 16 artı 3 kere 2 6 bölü 12. Burası arkadaşlar 22 bölü 12 yaptı. Değil mi? 16 6 daha 22, 22 bölü 12 yaptı. Şimdi bakıyorum pay kısımları eşitse paydalar da eşit olacak. A eşittir 12. A dediğim şey neydi arkadaşlar? 3 işlem 2'yi getirip buraya 12 sonucunu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çözümü gayet basit, gayet kolay bir soru. Ama genelde bu soru karşımıza denemede gelse çoğu arkadaşımız karışık diye çözmez bile, bakmaz bile yüzüne. Anlaşıldı mı? Halbuki baksanız çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Reel sayılar fark eksi 2 ile 3 değerleri kümesinde tanımlı. Neden bunlar farklı dedi? Çünkü eksi 2 bakın buradaki paydayı ne yapıyor? 0 yapıyor. Payda 0 olunca kesir tanımsız oluyor. 3 değerini buraya yazdığınız zaman 3 eksi 3 0 oluyor. Payda 0 olduğu için kesir tanımsız oluyor. Anlaşıldı mı? Buraya dikkat ediyoruz. Vermiş 4 bölü x eksi 3 işlem 6 bölü y artı 2 eşittir x artı y işlemine göre 2 işlem 3 nedir? Şimdi 2 işlem 3'ü istiyor benden. Hemen geliyorum, diyorum ki 4 bölü x eksi 3'ün 2'ye eşit olduğu durumu bulacağım. X'e hangi değeri vermem lazım bunu düşüneceğim. 4 bölü x eksi 3 eşittir 2. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsınız veya pratik bir şey düşünebilirsiniz. Dersiniz ki 4'ü neye bölersem sonuç 2 olur? 2'ye. Demek ki burada x 5 olacak ki, değil mi? 5 olacak ki 4 bölü 2'den 2 sonucunu elde edeyim. Veya içler dışlar çarpımıyla işlem yaparak gideceksiniz. Hemen geliyorum, öyle de yapayım. İçler dışlar çarpımı yaptım. 2x eksi 6 eşittir 4. Attım diğer tarafa, 2x eşittir 10. X'in değeri eşittir 5. Ben buranın 2 olmasını istiyorsam x gördüğüm yere 5 yazacağım. Hemen geldim, x gördüğüm yere 5'i yazdım. Artı.
Şimdi diğerine bakıyorum. 6 bölü y artı 2 ifadesi 3'e eşit olacak. 6 bölü y artı 2 ifadesi eşittir 3. 6'yı kaça bölersem 3 yapar? 2. Buranın 2 olabilmesi için y'nin ne olması lazım? Y artı 2'nin 2 olabilmesi için y'nin 0 olması lazım. Direkt y yerine 0 yazabilirsiniz. Veya içler dışlar çarpımı 3y artı 6 eşittir 6. Buradan 3y eşittir 0. Y de eşittir 0 çıkacaktır. Demek ki y gördüğüm yere de 0 yazmam lazım. Getirip yazıyorum. 5 artı 0 benim işlemimin sonucu arkadaşlar 5'tir diyorum. Karşınıza gelebilecek bir soru kalıbı.